Tr724 YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Bediüzzaman'ın İstanbul'u 4, Titanik batarken şarkı çalan orkestra başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önce çıkan kısımlar için kısa bir özet geçelim. Said Nursi henüz çocuk denecek yaşta klasik medrese tahsilini tamamladıktan sonra yaşadığı çevrede Bediüzzaman ismiyle nam salar. Niyeti El-Ezher'e gidip akademik eğitim almakken dönemin medyasında yayınlanan bir takım emperyalist haberler ülkesinin eğitim konusunda hamle yapması gerektiğine inandırır onu. Van valisi Tahir Paşa'dan bir referans mektubu alarak payitahta gelir. Niyeti Sultan II. Abdülhamid'e bir gelecek vizyonu sunmaktır. Ancak İstanbul tarihinin en karışık dönemlerinden birini yaşamaktadır. Bir yandan saray oligarkları padişahın çevresine bir kalkan örmüşken, diğer yandan Batı destekli laiklerle büyük bir iktidar mücadelesi vermektedir. Nursi'nin bu tabloyu fark etmesi uzun sürmez. Yaklaşık 3 yıllık 1. İstanbul hayatında medyanın merkezi Bab-ı Ali'de bulunur ve güncel makaleler yazarak elinden geldiğince topluma istikamet vermeye çalışır. Ancak bu yazılar gücü elinde tutanlara yön vermekten ziyade onun fişlenmesine sebep olmuştur. O yıllarda Osmanlı'da hürriyet ve istibdat kavramlarının amansız bir kavgası vardır. Açıkçası Abdülhamit tahta çıkarken özgürlük imalarında bulunmuş ama bir süre sonra tam tersi uygulamalara geçmiş ve Osmanlı tarihinin en büyük baskıcı rejimini kurmuştur. İkinci Abdülhamit başlangıçta meşrutiyet ve hürriyete taraftar olduğunu ima ederek saltanata geçmişse de sonradan sıkı bir istibdat rejimi kurmaktan kendini alıkoyamamıştır. Siyasal yapıdaki demokratikleşmeyi engellemek için birinci meşrutiyet yönetimini kaldırmakla kalmamış, ek olarak kurduğu güçlü hafiye teşkilatıyla muhaliflerine göz açtırmamıştır. Dersaadet'te aynı zamanda kuramsal ve fikri bir düzlemde son derece hararetli tartışmalar yapılmaktadır. Devam edelim. İkinci Meşrutiyet'in ilanı flamasında Fransız ihtilalinin sembol cümleleri, liberty, egality ve fraternité sözcükleri, hürriyet, özgürlük, müsavat, eşitlik ve uhuvvet, kardeşlik olarak Osmanlıca'ya çevrilmiş ve üçlüye adalet sözcüğü de eklenmişti. İkinci Meşrutiyet'in ilanı halkta ve aydın kesimde büyük bir memnuniyete sebep verirken saray oligarşisi için sona yaklaşıldığının işaretiydi. Said Nursi ilki gibi ikinci Meşrutiyeti de destekleyerek içinde bulunduğu kitleden ayrılmıyordu. Said Nursi ilki gibi ikinci Meşrutiyeti de destekleyerek içinde bulunduğu kitleden ayrılıyordu.
Millet, Beyanül Hak, Mizan, Misbah, Mikyas-ı Şeriat, Şurayı Ümmet ve Volkan gibi gazeteler amansız bir özgürlük karşıtı yayın çizgisi takip ederken, Nursi bariz bir şekilde bu tarafın dışında tutar kendini. Ancak buna rağmen ılımlı bir görüşle her şeyi barış içinde çözebileceklerine inanmaktadır. Ne var ki saray böyle düşünmez. Bu arada ikinci Meşrutiyet dönemiyle özdeşleşmiş olan İttihat ve Terakki Cemiyeti, aynı zamanda bu dönemin kurucusu olduğu için tarihi 1908'den önce başlar. Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti ilk olarak İttihad-ı Osmani İstanbul'da Demirkapı'da Askeri Tıbbiye Mektebi'nde kurulur. Aynı yıl Paris'teki Jön Türklerin lideri Ahmet Rıza Bey ile ilişki kurulmuş ve cemiyet Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti adını almıştır. Mektebi Tıbbiye-i Şahane'deki kurucuların tümü de Osmanlı'nın saltanatının çöküşünü ve istibdadını durdurmak isteyen gençlerden oluşmaktadır. Ve fakat zaman ilerledikçe bunların da en azından tek dertlerinin özgürlük ve zulümden kurtulmak olmadığı ortaya çıkacaktır. Padişah tahttan indirildikten sonra tarihte eşine az rastlanır birbirini yeme kavgasına girişirler. Tarık Zafer Tunaya konumuzla ilgili kitabında Mithat Paşa tarafından vaktiyle ilan edilmiş olan anayasanın tekrar yürürlüğe konmasından başka bir şey istemiyorlardı diyerek alabildiğince masumlaştırdığı bu kalkışma eylemin sonuçları çok ciddi olmuştu. Selanik'ten payitahta gelen İttihat ve Terakki üyeleri yıldızı gölgede bırakarak fiili bir iktidar ve başvuru makamı olmuşlardı. Vaziyet alın, ortalık karışıyor. Meşrutiyetin ilanı üzerine bütün memlekette sevinç gösterileri oluyor ve imparatorluğun muhtelif ulusları arasında genel barış alametleri görülüyordu. Bunlar arasında hocalarla Rum, Ermeni, Bulgar papazları arasında öpüşmeler olmuş ve Makedonya'daki çeteler hemen toptan şehirlere gelip artık faaliyetlerini durdurmaya karar verdiklerini bildirmişlerdi. Meşrutiyetin devamının getirdiği düşünce, ifade ve toplantı özgürlüğünün etkisi sadece sevinçli ya da öfkeli siyasal göstericilerle kalmamış, ayrıca işçiler arasında yaygın çalkantılara sebep olmuştur. İşçiler fiyat artışlarını telafi etmek için ücret artışı talebinde bulunmuşlar. İstedikleri kabul edilmeyince 6 ay içinde 100'ün üzerinde grev yapmışlardı. Genel manzara ise şöyleydi. Osmanlı'nın tarihi yanlış kararlarından biri, gayrimüslim vatandaşlarını devletten uzaklaştırma kararıydı.
Zamanla Ermeni, Yahudi ve Rumlar ticari piyasanın sahipleri oldular. Osmanlı asli unsurları ise en fazla sıradan memur ve çiftçi oluyordu. Kasaba ve şehirlerde Avrupa mallarını satanlar, yani manifaturacı, camcı, hırdavatçı, kırtasiyeci ve diğer bütün esnaflık, başta Ermeniler olmak üzere Yahudilerin ve Rumların işiydi. Büyük ittihatçılığı da Ermeni, Yahudi ve Rumlar yapıyordu. Sanatkarlar da büyük ölçüde onlardandı. Demircilik Ermenilerin, mandıracılık Yahudilerin, eczacılık Rumların ve Ermenilerin, hekimlik ve bilhassa dişçilik ve büyük şehirlerde değirmencilik, kunduracılık, balıkçılık, sarraflık ve bankacılık dahi bu azınlıkların elindeydi. Osmanlı gayrimüslimlerin devleti ele geçirmesinden endişe ettiği için böyle bir karar almıştı ama zengin olanlar kısa sürede perişan haldeki memurları rüşvetle satın alıp yine istedikleri gibi at koşturuyorlardı. Devletin asli unsuru olan Türklerse biraz tahsil görüp bir diploma aldıktan sonra devlete kapağı atmaktan başka bir şey düşünmüyordu. Bir yandan hürriyet ve meşrutiyeti yoğunca savunan İttihat ve Terakki Partisi, diğer yandaysa meşrutiyeti İslam'la bağdaştırmakta güçlük çeken dindarlar vardı. İttihat ve Terakki Partisi mensupları meşrutiyeti savunmakla beraber gündelik hayatlarında oldukça çeşitli bir gündelik hayat pratiğine sahiptiler. Yani içlerinde masonlar da vardı, dindarlar da. Talat Paşa'da, Enver Paşa'da, Şeyhülislam Musa Kazım da bu partiye destek veriyorlardı. Buna karşılık dindar görünümlü entelektüellerin meşrutiyete bakışı oldukça problemler içeriyordu. Batı'dan gelen bu yönetim biçimi acaba İslami bir yönetim biçimi midir? Yoksa Batı modernizminin ürettiği bir İslam karşıtı bidat mıdır? Sorularının anlamı içerisinde bocalıyorlardı. İstanbul fethedilirken büyük hararetle meleklerin cinsiyetini tartışan Ortodoks papazlar gibiydi bazı din alimleri ya da Titanik batarken şarkı çalmaya devam eden orkestra gibiydiler. İşte Bediüzzaman'ın vardığı İstanbul böyle bir İstanbul'du. Gündelik hayatları İslami olmayan pek çok kişinin siyasal düşüncesi Said Nursi'ye benzerken, gündelik hayatları dindar olan pek çok kişinin siyasal düşünceleri de Bediüzzaman'a benzemiyordu. İşin özüne bakıldığında ise ikinci meşrutiyete giden yolda Niyazi ve Enver Bey'in dağa çıkarak istibdada meydan okumaları kadar Said Nursi'nin konuşmaları ve yazıları da etkili olmuştu. Nursi, meşrutiyetin ilanının hemen ardından memleket geneline gönderdiği telgraflarla bu huzurlu bayramı topluma izah ediyordu.
Saray bu adam hakkında ne kadar haklı çıktığını dehşetle görmüş, onu İstanbul'dan uzaklaştırmanın artık daha da zor olacağını kavramıştı. Said Nursi, ikinci. Meşrutiyet'in ilanından önce İstanbul'da, Selanik'te dolaşarak halka hitap ediyor, Meşrutiyet'in İslami bir rejim olduğunu, dört halife devrindeki pratiklerin örnek alınması halinde meşrutiyete sahip çıkılması gerektiğini, bu hakikatin dört mezhepten çıkarılabileceğini haykırıyordu. Bediüzzaman'ın bu haykırışı başta Padişah II. Abdülhamit olmak üzere statüko yanlısı olan oligark ve bürokrasiyi ziyadesiyle rahatsız ediyordu. Ancak 2. Meşrutiyet'in ilanıyla oluşan yeni siyasi iklimde yasak ve sürgün kararları iptal edilmiş, Said Nursi'nin İstanbul'dan sürülme kararı da geçerliliğini yitirmişti. Bu heyecanlı bölümü Nursi'nin bu dönemde yazdığı bir makaleden küçük bir bölümle tamamlayalım. Üstad bu makalesinde hürriyet, özgürlük kavramına şöyle sesleniyordu. Sen olmasaydın ben ve umum millet zindan-ı esarette kalacaktık. Seni ömri ebediyle tebşir ediyorum. Bu sefer gerçekten 31 Mart'a geldik diyor Nedim Hazar TR724'teki köşesinde.